Ey garip Müslümanlar, tuhaf Müslümanlar! Nasıl anlayacağız bu hileleri? Bu samimiyetsiz, bu zalim kültür istilasını nasıl def edeceğiz? Nasıl bunların ellerini üzerimizden çektireceğiz? Nasıl bunların ellerini kıracağız? Nasıl bunların dillerini susturacağız? Vaziyet son derece vahimdir efendiler. Şimdi görüyorsunuz, evvela Allah'a iman hususunda bütünleşmiş olduğumuz söylenemiyor. Yani Allah'a iman konusunu tek tek müminler olarak ne olduğunu ne olmadığını, nasıl olduğunu veya ne şekilde olduğunu Kur'an ölçüsünde, sünnet ölçüsünde anlayabilmiş değiliz. Onun için devamlı tereddütler içindeyiz. Adam çok rahatlıkla aldatabiliyor, atlatabiliyor ve Müslümanın türlü çeşitlisi ortaya çıktı. Şimdi mesela bir hapishaneye gidiyorsunuz. Hapishane, yani zaman zaman mümkün olsa da ziyaret edebilseniz cezaevlerini, hapishane. Binlerce insan var içeride. Gidiyorsun, ırza tecavüz etmiş. Karısını satarken yakalanan Müslüman var. Cezaevinde karısını satarken yakalanmış ve şikayet üzerine tutuklanmış, ceza giymiş, karısını satan pezevenk Müslüman. Sen Müslüman değilsin desen sana hemen silah çekiyor. Düşün yani, rüşvet yiyen Müslüman, dolandırıcılık yapmış, dolandırıcı Müslüman, karşılıksız çek vermiş Müslüman, efendim hile yapmış, hilekar, o kadar çeşitli Müslüman var ki, hepsi kendisine Müslüman diyor. Fuhuş yapan kadın Müslümanım diyor. Düşünebiliyor musunuz? Gidin şimdi genel evlerinde fuhuş yapan kadınlar var. O kadar normal görüyor, o kadar gayet uygun görüyor bu hayatı, bu yaşayışı. En ufak şikayeti yok ve Ramazan geldiği zaman değişik tavırlar takınanlar da var. Bazı gazinolar dahi kapanıyormuş Ramazan'da. Bunu niçin yapıyor? Müslüman. Ya nasıl olur bir Müslüman nasıl bu iş yapar? Müslüman fahişeler dolu Türkiye'de. Müslüman bankerler, banker Allah'ın düşmanıdır. Faiz alıp veren bankerler yok mu? Allah bunlara düşman diyor. Ama Müslüman banker, Müslüman fahişe, Müslüman pezevenk, Müslüman yalancı, Müslüman Olur mu öyle şey ya? Ne Müslümanlığı bu?
Ne Müslümanlığı yani? Müslüman olunur mu bu vaziyette? Hacca gidiyor adam, hacdan geliyor. Değişmesi lazım. Hacdan döner dönmez tavrını değiştirmesi lazım. Açık saçık bir kadınsa hacdan döner dönmez o ihrama girmiş ya, ihramdan çıktı, hacdan döndü, değişmesi lazım, örtünmesi lazım. Hacdan döndükten sonra Allah ve Resulüne verdiği söze intibak etmesi lazım, sözünde durması lazım. Tam aksine ne oluyor? Hacca gidiyor kadın, hacdan dönüyor, herkes onu örtünmüş olarak görmek istiyor, kapanmış, hayatını değiştirmiş, tavrını değiştirmiş, İslam'a uymuş diye beklerken, ben diyor hem hacca giderim, hem de açık saçık gezerim, hem içkimi de içerim, günahkar da olmam diyor. Nerede yazıyor bunları? Ey gafiloğlu gafiller! Nerede yazıyor? Hangi kitapta yazıyor? Bu Müslümanlığın hangi kitapta yeri var? Toplum aldatılıyor, insanlar yanıltılıyor, hocaların konuşmaları artık beş para etmiyor. Çünkü o bu açıklamayı 45 milyona hitap eden televizyonda yapıyor, bir hoca ise 400 kişiyi içine alabilecek olan küçük camilerde konuşma yapıyor. 400 kişiye anlatmak nerede? 45 milyon insanı cehenneme götürmek nerede? Ellerinde çok kuvvetli silahlar var. Ya günümüzün Müslümanı da hiçbir şeyden haberi yok. 50 tane kandil gecesi gelse geçse değişmiyor. En son işte Berat Kandili geçti. Geçen hafta Cuma günü biliyorsunuz Berat Kandili'ydi. Ne oldu? O gece tevbe edilmesi lazımdı. O gece Allah'a söz verilmesi lazımdı. İstiğfar edilmesi lazımdı. Bir sürü işler yapılması lazımdı. Ne oldu hani? Eğer Berat Kandili, Berat gecesi hakkıyla ihya edilseydi, o gece Müslümanlar gerçekten Allah ve Resulüne söz verseler, beraatlarını isteselerdi, ertesi sabah açık saçık resimler yayınlayan, gazino reklamı yapan o gazeteler 1 milyon satış yaparken 500 bine düşmesi lazım değil miydi? Satışı azalması lazım değil miydi? Azalmadı, aksine çoğaldı. Hani sizin Berat kandiliniz neye yaradı? Gece mevlid dinledin, belki namaz kıldın, Berat kandili, belki açtın elini, Ya Rabbi, Allah'ım beni affet dedin, mübarek gecedir dedin. İşte ufak bir kandil simidi aldın götürdün, çocukların bir hava değişik. Sabahleyin yine aynı fuhuş gazetesini aldın yazıhaneye götürdün. Vallahi senin beratın yoktur.
Ramazan da öyle olacak. Ramazan gelecek. Çünkü hazırlıklı değiliz. İşte iftar, sahur, mevlid, Kur'an, hatim, mukabele, vaiz, teravih namazı. Ramazan çıktıktan sonra efendim sen bildiğin yere, ben de kendi dünyama, herkes yine içkili bakkaldan alışveriş edecek. Eğer Berat kandilini hakkıyla ihya etseydik, ertesi sabah içki satan bakkalların iflas etmesi lazımdı. Tek müşteri bulmaması lazımdı. Ama değişmedi. Değişmiyor Müslümanlar. Boşuna vaaz nasihat dinlemeyin. Boşuna Berat kandilini meşgul etmeyin. Allah'ın bu günlerini istismar etmeyin. Gözünüzü kullanmayın. Ya değişin yahut da katılmayın. Değişmiyor. Artık bu anlayış içerisinde İslam'ı anlatmak mümkün değil. Temel meselelerde, asıl meselelerde ve kişiyi iman açısından alakadar eden meselelerde anlaşmak lazım. Efendiler, şimdi bu vesileyle çok dehşet ifade eden ve Allah Resulü'nü de hakikaten dehşete düşürmüş bir hadis-i şerif var. Onu arz edeyim. Vaktimiz azalıyor çünkü. Ve burada dikkatimizi çeken ve bizi muazzam derecede düşünmeye sevk eden bir iki husus var. Gerçi mevzu çok geniş. Alakalı ayet-i kerimeler var. Onları okusam başlasam bitmeyecek, yarım kalacak. İnşallah önümüzdeki cumaya alayım bu hadis-i şerif, bu ayetlerin tefsiri mahiyetindedir. Ama yine de kısaca arz edeyim. Hazreti Zeynep validemiz naklediyor bize bu mübarek hadis-i şerifi. Zeynep binti Cahş radıyallahu teala anha. Hazreti Zeynep, Resulullah Efendimizin mübarek hanımlarından bir tanesi, malumunuz olduğu üzere. Diyor ki, Haraca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın Resulü bir yevmen, bir gün mescitten çıktı. Haraca, Arapça çıkmak demek, çıktı. Fezi'an, dehşet içinde çıktı. Muhammeren vechuhu, yüzü kıpkırmızı olmuştu peygamberin diyor. Ahmer Arapça kırmızı demek. Hamra, Humeyra, bu hep aynı kelimeden geliyor. Kırmızı. Muhammeren vechuhu, Allah Resulü'nün mübarek yüzü kıpkırmızıydı, dehşet altındaydı, korku içindeydi, öyle çıktı. Ve yakul, şöyle diyordu: La ilahe illallah.
Tevhid kelimesi malumunuz. Böyle dehşet olan bir meselede, hayret olan bir meselede, korku olan bir meselede Efendimiz La ilahe illallah, hani tevhid kelimesini söylerdi. Çünkü bundan daha büyük kelime yoktur. Bundan daha büyük kelime yok. La ilahe illallah kelimesinden vallahi kainat daha büyük kelime yoktur. Bütün peygamberlerin ortak kelimesidir, getirdikleri kelimedir. Kelime-i tevhid. Bunu ifade buyurdular. Veylün lil arab min şerrin kad iktarab diyor. Eyvah! Allah Resulü çıkarken dehşetle, korkudan, endişeden, mübarek yüzü kıpkırmızı olduğu halde buyurdular ki Veylün lil arab, eyvah yazık oldu Araplara. Araplara yazık oldu, Araplar mahvolacak, Arap milletleri mahvolacak. Veylün lil Arap. Bizatihi Arap kelimesi var burada. Araplar mahvolacak. Neden? Min şerrin kadikterabe.